Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sağlığımız için hayati öneme sahip bir konuyu ele alacağız. Kolesterol. Kolesterol, vücudumuzdaki her hücrede bulunan yağ benzeri bir maddedir. Hücrelerimizin düzgün çalışması için gereklidir. Ancak fazla kolesterol, damarlarımızda birikerek kalp krizi ve felç riskini artırır. Kolesterolü düşürmek için yapabileceğiniz birçok şey var. Aslında küçük değişiklikler bile büyük fark yaratabilir. Bugün sizlere kolesterolünüzü doğal yollarla düşürmek ve kalp sağlığınızı korumak için 5 etkili yoldan bahsedeceğim. Bu basit ama etkili değişiklikleri hayatınıza geçirerek kendinize daha sağlıklı bir yaşam sunabilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam bilinçli seçimlerle başlar. İlk olarak beslenmemize dikkat etmeliyiz. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek için yediklerimize özen göstermeliyiz. Doymuş ve trans yağlar kolesterolünüzü yükselten başlıca suçlulardır. Bu yağlar kalp hastalığı riskini artırabilir ve genel sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Bunlar genellikle kırmızı et, tam yağlı süt ürünleri, işlenmiş gıdalar ve kızartmalarda bulunur. Peki, nelerden uzak durmalıyız? Bu tür yiyecekleri sınırlamak sağlığınız için önemli bir adımdır. Örneğin, marketten aldığınız paketli gıdaların etiketlerini dikkatlice okuyun ve trans yağ içerenleri sepetinize eklemeyin. Etiketlerde hidrojene yağ veya kısmen hidrojene yağ ibarelerine dikkat edin. Restoranlarda yemek yerken kızartma yerine ızgara veya fırında pişmiş yemekleri tercih edin. Bu daha az doymuş yağ tüketmenize yardımcı olacaktır. Bunun yerine sağlıklı yağlara yönelmek kolesterolünüzü düşürmenize yardımcı olabilir. Sağlıklı yağlar, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri sağlar. Zeytinyağı, avokado ve fındık gibi besinler, doymamış yağ asitleri açısından zengindir ve kalp sağlığınızı destekler. Bu besinler aynı zamanda antioksidanlar ve vitaminler açısından da zengindir. Zeytinyağını yemek pişirmek ve salatalarınıza lezzet katmak için kullanabilirsiniz. Bu, yemeklerinize sağlıklı bir dokunuş katacaktır. Avokado, tostlarınızda veya salatalarınızda harika birer alternatiftir. Ayrıca avokado sağlıklı yağlar ve lif açısından zengindir. Fındık ise sağlıklı bir atıştırmalık seçeneğidir. Fındıklar protein ve sağlıklı yağlar içerir. Bu da onları mükemmel bir enerji kaynağı yapar. Ancak fındıkların kalori içeriğinin yüksek olduğunu unutmayın ve porsiyon kontrolüne dikkat edin. Bir avuç fındık, günlük ihtiyacınızı karşılamak için yeterlidir. Unutmayın, sağlıklı bir beslenme, kolesterolünüzü kontrol altına almanın en önemli adımlarından biridir. Sağlıklı seçimler yapmak, uzun vadede genel sağlığınızı iyileştirecektir.
İkinci olarak lifli besinlere daha fazla yer vermeliyiz. Lif, sağlıklı bir beslenme düzeninin temel taşlarından biridir ve vücudumuz için birçok fayda sağlar. Lif, özellikle de çözünür lif, kolesterolünüzü düşürmenize yardımcı olabilir. Çözünür lif suyla birleştiğinde jel benzeri bir madde oluşturur ve bu madde kolesterolün emilimini engeller. Çözünür lif, yulaf ezmesi, fasulye, mercimek, elma, armut ve keten tohumu gibi besinlerde bulunur. Bu besinler günlük lif ihtiyacınızı karşılamanın lezzetli ve besleyici yollarıdır. Bu besinler, sindirim sisteminizde jel benzeri bir madde oluşturarak kolesterolün emilimini engeller ve vücuttan atılmasına yardımcı olur. Ayrıca sindirim sisteminizin sağlıklı kalmasına katkıda bulunur. Yulaf ezmesi, güne sağlıklı bir başlangıç yapmak için mükemmel bir seçenektir. İçerdiği lif sayesinde uzun süre tok kalmanızı sağlar ve enerji verir. Fasulye ve mercimek, çorbalarınıza ve salatalarınıza protein ve lif eklemek için harika yollardır. Bu besinler hem doyurucu hem de besleyicidir. Elma ve armut, lif açısından zengin ve lezzetli atıştırmalıklardır. Gün içinde sağlıklı bir atıştırmalık arıyorsanız bu meyveler mükemmel bir tercihtir. Keten tohumu ise yoğurdunuza veya smoothie'lerinize ekleyerek kolayca tüketebileceğiniz bir lif kaynağıdır. Bu küçük tohumlar büyük faydalar sağlar. Lifli besinler sadece kolesterolünüzü düşürmekle kalmaz, aynı zamanda sindiriminizi düzenler, kan şekerinizin dengelenmesine yardımcı olur ve tokluk hissi sağlayarak kilo kontrolüne destek olur. Bu nedenle günlük beslenmenizde lifli besinlere yer vermek önemlidir. Beslenmenize daha fazla lif eklemek için bu lezzetli ve besleyici seçenekleri değerlendirmenizi öneririm. Sağlıklı bir yaşam için lifli besinleri tercih edin ve vücudunuzun ihtiyaç duyduğu desteği sağlayın. Üçüncü olarak düzenli egzersiz yapmalıyız. Fiziksel aktivite iyi kolesterol olarak bilinen HDL kolesterolü artırır ve kötü kolesterol olan LDL kolesterolü düşürür. Haftada en az 150 dakika orta yoğunluklu egzersiz veya 75 dakika yüksek yoğunluklu egzersiz yapmayı hedefleyin. Yürüyüş, koşu, yüzme, bisiklet gibi aktiviteler kalp sağlığınızı destekler. Egzersiz yaparken kendinizi zorlamayın ve vücudunuzu dinlemeyi unutmayın. Eğer yeni başlıyorsanız kısa sürelerle başlayıp zamanla süreyi ve yoğunluğu artırabilirsiniz. Egzersiz yapmak için spor salonuna gitmenize gerek yok. Günlük hayatınızda daha aktif olmanın yollarını arayın. Örneğin, asansör yerine merdivenleri kullanın, işe yürüyerek veya bisikletle gidin, öğle aralarında kısa yürüyüşler yapın. Unutmayın, her adımınız sağlığınıza bir katkıdır. Küçük değişikliklerle bile büyük farklar yaratabilirsiniz.
Dördüncü olarak sigara içmekten kaçınmalıyız. Sigara sadece akciğerlerinize değil, aynı zamanda kalp ve damar sağlığınıza da ciddi zararlar verir. Sigara dumanındaki zararlı kimyasallar damarlarınızın sertleşmesine ve daralmasına neden olur, kan basıncınızı yükseltir ve kan pıhtılaşması riskini artırır. Ayrıca sigara içmek iyi kolesterol H seviyelerini düşürürken kötü kolesterol LDL seviyelerini artırır. Bu da kalp krizi ve felç riskini önemli ölçüde artırır. Sigarayı bırakmak, sağlığınız için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biridir. Sigarayı bırakmak için doktorunuzdan veya bir sağlık uzmanından yardım alabilirsiniz. Alkol tüketimini sınırlamak da kalp sağlığınız için önemlidir. Aşırı alkol tüketimi kan basıncınızı yükseltebilir, trigliserit seviyelerinizi artırabilir ve kalp ritminizi bozabilir. Eğer alkol tüketiyorsanız bunu ölçülü bir şekilde yapın. Kadınlar için günde en fazla bir kadeh, erkekler için ise en fazla 2 kadeh alkol önerilir. Beşinci olarak stresi yönetmek ve düzenli uyumak, kolesterol seviyelerimizi kontrol altında tutmamıza yardımcı olabilir. Stres, modern yaşamın kaçınılmaz bir parçasıdır. Ancak onunla başa çıkma yöntemlerimiz, sağlığımız üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Stres, vücudumuzda kortizol hormonun salgılanmasına neden olur. Bu hormon, kısa vadede vücudumuzun stresle başa çıkmasına yardımcı olur. Ancak uzun vadede yüksek kolesterol seviyelerine ve kalp sağlığının bozulmasına yol açabilir. Kortizol, kısa vadede vücudumuzun stresle başa çıkmasına yardımcı olur. Ancak uzun vadede kolesterol seviyelerinin yükselmesine ve kalp sağlığının bozulmasına yol açabilir. Bu nedenle stres yönetimi tekniklerini öğrenmek ve uygulamak önemlidir. Stresle başa çıkmak için yoga, meditasyon, derin nefes egzersizleri gibi rahatlama tekniklerini deneyebilirsiniz. Bu aktiviteler zihninizi sakinleştirir ve vücudunuzun gevşemesine yardımcı olur. Ayrıca hobilerinize zaman ayırmak, sevdiklerinizle vakit geçirmek ve doğada vakit geçirmek de stres seviyenizi düşürmenize yardımcı olabilir. Bu tür aktiviteler zihinsel sağlığınızı iyileştirir ve genel yaşam kalitenizi artırır. Düzenli ve kaliteli uyku da kolesterol seviyelerinin dengelenmesi için önemlidir. Uyku, vücudumuzun kendini onardığı ve yenilediği bir süreçtir. Uyku sırasında vücudumuz kendini onarır ve yeniler. Bu süreç, sağlıklı bir yaşam için kritik öneme sahiptir. Yetersiz uyku, kortizol seviyelerinin yükselmesine, iştah hormonlarının dengesinin bozulmasına ve kilo alımına neden olabilir. Bu da uzun vadede kalp sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Her gece 7-8 saat uyumayı hedefleyin. Bu, vücudunuzun dinlenmesi ve yenilenmesi için yeterli bir süredir.
Düzenli bir uyku düzeni oluşturun, yatmadan önce kafein ve alkol tüketiminden kaçının ve rahatlatıcı bir uyku ortamı yaratın. Bu, uyku kalitenizi artıracak ve genel sağlığınıza olumlu katkıda bulunacaktır. Gördüğünüz gibi kolesterolünüzü düşürmek ve kalp sağlığınızı korumak için hayatınıza geçirebileceğiniz birçok basit ve etkili yöntem var. Doymuş yağ ve trans yağ tüketimini azaltmak, lifli besinlere ağırlık vermek, düzenli egzersiz yapmak, sigara ve aşırı alkolden uzak durmak, stresi yönetmek ve düzenli uyumak, kalp sağlığınızı desteklemenin temel taşlarıdır. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam, bilinçli seçimlerle başlar. Bugün kendiniz için atacağınız küçük bir adım, yarın daha sağlıklı bir siz yaratabilir. Sağlıkla kalın.